Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de pancar detoksumuz var. Pancar biliyorsunuz içindeki o kırmızı maddeler sebebiyle çok önemli, bağışıklık sistemini güçlendirici, karaciğeri temizleyici, aynı zamanda kan yapımına yardımcı. Nasıl tüketeceğimi bilmiyorum diyorsanız işte size farklı bir tarif. Ama ben böyle çiğ şekilde rendeleyip salatalarıma da koyuyorum. Ya da bazen sirkeyle bekletiyorum, turşu gibi de yapıyorum. Bugün suyunu kullanacağım. Tarifimde 100 gram pancar var. Aslında bu şöyle küçük bir yuvarlak pancar anlamına geliyor. Ben tarttım ama yaklaşık ölçüsü de 100 gramın budur. Yarım elmamız var. Yeşil elma, kırmızı elma, evde ne varsa hepsi olur. Bir avuç ıspanak koyacağız. Yarım limonumuz var. Bir tane kivi var ve vücudumuzdaki birikmiş ödemi çözmesi için de maydanozu kullanacağım. Bu defa su yerine maden suyu ilave edeceğim. Böylece dengeli mineral yapısıyla aslında bir taraftan ödem atarken bir taraftan da kaybettiğimiz elektrolitleri yerine koymuş olacağız. Ne yapacağız? Hepsini robottan geçireceğiz. Tüm malzemelerimi robotumdan geçiriyorum. Ve limon suyumu ekleyeceğim. Bir tane limonun suyunu sıktım. Evet, bitmek üzere. Gördüğünüz gibi haznede ıspanağın yeşili, pancarın muhteşem güzel rengi buluştu, kaynaştı. Bardağa dökülmeye hazır. Kalanını maden suyuyla tamamlayacağım. Benim bardağım incecik. Bu detoks da sizi incecik yapsın diye biraz daha büyük bardağa sığacak kadar malzeme var elimde. Efendim sağlık olsun, afiyet olsun, şifa olsun.